Çektik çektik.
Sayın Gençlik Kolları Başkanım, kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak mahalli idareler seçimlerinde Belediye Başkan Aday Adaylığı için başvuran Sayın Metin Işık'ın başvurusu e, teslim alınmış ve onaylanmıştır. Kıymetli e, aday adayıma çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Kıymetli aday adayımın e, başvuru formu onaylanmış şekilde kendisine takdim ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Tebrik ederim.
Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanım, çok değerli AK Partimize gönül vermiş dava arkadaşlarım ve basın mensupları. Şimdi e, burada beni burada e, tanımayan yoktur. Doğma büyüme Muratlılıyım. Muratlı'da ikamet etmekteyim. Evli ve iki oğlum var. Ticaret ve çiftçilik yapmaktayım. Kurulduğu günden bugüne partimizin neferiyiz. Muratlı Belediyesi'ni almak için dört dönemden beri çok çaba sarf ettik. Bu sefer de elimizden gelenin sonuna kadar seferber etmemiz lazım diye düşünüyoruz. Muratlı'nın sorunlarını çok yakından takip ediyorum. Sorunları çözmek, Muratlı'yı yaşanır hale getirip getirmek için baştan hayallerimiz olması gerekiyor. Bu hayallerimizi gerçekleştirebilmemiz için projelerimiz olacak. Bu projelerimizi uygulamak için finans ve insan gücü olması gerekiyor. AK Parti Belediye, belediyeciliği nasıl olurmuş Muratlı'ya göstereceğiz inşallah. Bunu Süleymanpaşa e, Belediyesi'nde bir dönemde neler yapıldığını vatandaşlar olarak gördük. Ustalık belgesi olan ustalar işe alındı. Mühendislerin çizdiği projeleri belediye ustaları tarafından gerçekleştirildi. Muratlı'mıza hizmetkar olmaya talibiz. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah. Şimdi projelerimizi, birinci projemiz.
Proje bu.
Burası Muratlı top sahasının olduğu yer, Fatih Mahallesi'nde.
Birinci proje.
Birinci projemiz otuz üç dekar. Muratlı'daki futbol sahası şehir dışına çıkacak. Bu otuz üç dekar yere hem kapalı spor salonu, pazar alanı ve fuar alanı olarak
Yeni, yeniden
düşünüyoruz.
Üsküdar Belediyesi'nin yerine benziyor Salıpazarı gibi.
projeler.
Mükemmel bir görsel var.
Evet, Cüneyt Yüksel'in projelerine ekseriyetle benziyor. Burası otuz üç dekar birebir çizilmiş bir proje. Ee, tam ölçekli.
Ölçekli.
Bütün e, belediyeler Muratlı'da dahil paket taş yapıyor. Paket taş normalde kaldırıma döşenir. Sıcak asfalt üretip ham madde bizden. E, sadece zift ve bu şantiyeyi kurduğun zaman hem diğer belediyelere asfalt satarak e, hem de mahalle ve şehir içerisinde asfaltlama sistemini. Tabii bu arada e, pazar yeri ve işte o yerin komple altındaki e, asfalt işini de kendi imkanlarıyla yapmış oluyorsun.
İkinci projemizden üçüncü projemize geçiyoruz.
Mehmet
Üçüncü projemiz Kırsal Mahalle Ev ve Depo Projesi.
Kırsal kesimlerde e, çiftçi, çoğu çiftçi zaten, köylerde oturanlar. Muratlı içerisinde oturulan mahalle çiftçilik yapanlar için de iki katlı ev ve depo projesi. Bu projeyi belediye tarafından çizdirilip e, çok cüzi bir parayla, yani on bin lira gibi bir parayla e, projeyi vatandaşa verip bunu uygula, bunu uyguladığı zaman e, vatandaş bugün bir projeye en az iki yüz bin lira para veriyor.
üç yüz.
Elektrik, su projeleri de içinde olmak şartıyla bu projeyi vatandaşa verilecek. Yoldan beş metre, komşudan üç metre çekmek şartıyla, tabii denetimli şekilde, uygun bir şekilde verilecek.
İmar mevzuatına uygun.
Diğer projemize geçiyorum.
Burası hükümet konağının hemen bitişiğindeki e, arabaların çekildiği, park edilen yer. Burası da e, birebir, birebir tam ölçekli e, belediye binası. Tabii bunu nasıl yapılacak? Bunların e, finans olarak müteahhitlerle yine çalışılacak. Gene belediyenin kendi elemanlarında ve müteahhitlerden tabii e, destek almak için onlara müracaat edeceğiz.
Diğer projemiz e, Kanal Muratlı.
Bu Kanal Muratlı e, bizim en büyük hayalimiz. Muratlı'nın en büyük sorunu tren yolunu, tren yolu Muratlı'nın ortasından geçiyor. Ve büyük bir sorun. E, Muratlı'dan karşıya geçmek için iki tane yerimiz var. Bir şurası geçit, bir de ofisin olduğu yerde geçit. Burasını Çorlu'dan gelen hattı Tekirdağ'dan gelen hatta bağlatmak için burada Ali Başkan'ın işte Ulaştırma Bakanlığı bu tren yolunu buradan kaldırıp burayı Kanal Muratlı yüz yirmi beş dekar ofisten çeşmeye kadar bu yüz yirmi beş dekar yeri Muratlı'ya kazandırıp tren yolunu da buradan kaldırıp e, tam garın olduğu yeri de garın olduğu yer orası tarihi bir yer zaten. Oraya bir tane eski kara tren. Orası da e, müze olarak düşünüyoruz.
Müze.
E, Garda Fatih Mahallesi'nde çakılların olduğu dökülen yer çok büyük bir alan. Orada da e, şeyler, yani yeni gar oraya olacak. Bu şekilde bir hayalimiz var.